YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Anne, Gonca açmış gül olmuş. Kızım sus, duyacak şimdi.
Abla, Şahin abimlerden bir haber var mı?
Az evvel aradı. Yoldaymış, geliyormuş.
Ya. Baba, Şahin abimler geliyormuş, yoldaymış.
Melek nerede?
Halasıyla oynuyordu.
Hmm.
Uyuyakalınca odama yatırdım.
Şahin?
Abi.
İclal su ver su. İclal su getir.
Mustafa? Senin ne işin var burada?
Abi ne oldu size böyle?
Sorma Nisan, sorma. Yanıyorduk neredeyse.
Ne?
Kulübeye bir gittim, kulübe yanıyor. Ben merdiven falan istedim, zor çıkardım bunları.
Nasıl, nasıl çıkmış yangın? Mustafa iyi misin?
Kim bilir nasıl çıkmış, ağaçtan ev. Kim bilir niye çıkmış. Ama ben yetişmesem kurtulamazlardı.
Matah bir şey yapmışsın gibi böbürlenip durma, tamam mı? Daha önce gitseydin belki de yangına engel olurdun. Hadi gelmiş geçmiş olsun. İyisiniz değil mi?
Çağırmışsın geldik baba. Buyur.
Evet. Bundan sonra artık ikinizin de bu konakta kalmasını istiyorum.
Nazik davetin için sağ ol baba. Ama bana, kararlarıma, duygularıma, özellikle de sevdiğim kadına saygı duyulmayan bir yerde kalamam, kusura bakma. Teşekkürler abi. İyi akşamlar. Hadi Maria.
Bu neydi şimdi baba? Söz vermiştin bana. Ben halledeceğim demiştin. Ne oldu?
Gonca, sakin.
Abla dur.
Güven bana demiştin. Ben hallediyorum demiştin. O kadını konağa davet ederek mi hallediyorsun? Sözünü öyle mi tutuyorsun?
Ben bir söz verdiysem o sözü tutarım. Tamam mı? Kocan bu eve geri gelecek dediysem gelecek. Ama o zamana kadar kimse beni bu evde sorgulayamaz. Hadi bakalım şimdi odana. Herkes odasına.
Ne yaptın sen Galip? Aç şunu. Aç şunu, aç. Allah kahretsin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.